Sikke ne demek? Mühür. Şimdi faturalarda başta mesela yazar. Süleyman oğlu ve şeyi müessesesi diyor mesela. Baştaki damga sikkedir, altındaki de hatemdir. Damgayı vuruyor. Şimdi bazen hatem geçiyor, bazen sikke geçiyor. Şimdi sikkeyi kudretini gör bak şimdi. Şu buruna bak, bak, bak. Bir et parçası. Neydi adın? Erencik bak. Sen zaten erdin. Et parçası. Bak sikkeye bak şimdi. Ne kadar koku varsa birbirinden ayrı ediyor. Elma, sucuk, pastırma, köfte, dolma, fasulye, çay, kahve, börek, çörek, tavuk, balık. Bak oradan da giriyor börek kokusu. Allah Allah. Bak şimdi sikkeye bak. Et parçası. Bu da et. Ezan sesi, tren sesi, anamın sesi, babamın sesi, korna sesi, sinek sesi, inek sesi. Allah Allah.
Bunda seri üretim var.
Sikkeye bak, sikkeye. Bu da sikke. Tatlı, az tatlı, çok tatlı, tuzlu, tuzu çok fazla, tadı fazla. Ulan bu da et. İşte bu sikke bunlar. Bunu Arapça okuyan bir hoca bilmez bunu. Bu kitabı okursa bilir. Bilmez. Konuşur cemaate, bağırır, çağırır. Bir şey yok. Bu kitapları okuyan bunu biliyor. Sikke, <clears throat> mühür.